Allah bize bir tövbe silgisi vermiştir. Yazdığın kağıda yanlış bir şey imtihanda silgiyle silersin, yoluna devam edersin. Bir yanlış, bir yanlış, bir yanlış, bir yanlış. Ondan sonra kağıdın hocanın önüne giderken ne oldu arkadaşlar? Sınıfta kaldı. Bitti. Tamam, tekrarı var diyor adam. Hadi onu haklı görelim dünya imtihanı. Ama buradan birisinin imtihan kağıdı elinden alındı mı tekrar dünyaya geliş yok. Bu imtihan bitmiştir. Ne bu imtihanın bütünlemesi var ne tekrarı var. Üniversitedeyken talebeleri imtihan ediyorduk. Talebelerle de bizim aramız gayet güzeldi. Bizi abi olarak gördüler hocadan ziyade. Getirdi bembeyaz bir kağıt koydu önüme çocuk. Dedim çalışmadın mı sen? Hiçbir şey yazmamış. Hocam dedi çalışamadım ama bütünlemesi var. Hem kızdım çocuğa yani kendi içimden hem de doğru dedim yani. Bütünlemesi var, doğru. Olmasa tekrarı var gelecek sene. Bir anda Cenab-ı Hak bir ışık yaktı bana. Dedim fesubhanallah ya. Öyle bir imtihandayız ki bütünleme yok. Tekrar yok ya. Ama bu imtihan arasında bir fark daha var. O imtihanda konuşanlara ceza veriyoruz. Birbirlerine kopya verenlere. Burada kim daha fazla kopya verirse o kadar puan kazanıyor. Alın size bir tüyo.